yedi nokta sekiz milyar insanla dolu bu gezegende sayısız kültür, gelenek ve inanç bir arada var oluyor. Peki, dünya üzerinde yaşayan bizler metafizik ve maneviyat hakkında ne düşünüyoruz? Bu video, dünyanın en kalabalık ve en ilgi çekici ülkelerinin dini eğilim anketlerini derinlemesine inceleyecek. Hazırsanız, küresel inanç haritamızı çıkarmaya ve iki bin yirmi beş itibarıyla dini trendleri anlamaya başlayalım. Bu analiz, sosyoloji, istatistik ve küresel trendlere ilgi duyan herkes için önemli bilgiler sunacak. Videoda kullandığımız tüm veriler, dünyaca ünlü ve güvenilir araştırma kuruluşları olan Pew Research Center, Ipsos ve WIN Gallup'ın son anketlerine dayanmaktadır. Unutmayalım ki, anketler kesin gerçekleri değil, yalnızca eğilimleri ve insanların beyanlarını gösterir. Bu veriler, geniş çaplı toplumsal değişimleri anlamak için kritik bir araçtır. Küresel ölçekte baktığımızda, Hristiyanlık ve İslam en büyük iki dini grup olarak öne çıkıyor. Bu iki din, dünya nüfusunun önemli bir kısmını oluşturuyor ve coğrafi olarak geniş bir alana yayılmış durumda. Ancak son yıllarda inançsız olduğunu söyleyen, yani kendini dinsiz, ateist veya agnostik olarak tanımlayanların sayısı hızla artıyor. Bu grup şu an dünyanın üçüncü büyük inanış grubu konumunda. Şimdi gelin dünyanın en kalabalık ve etkili bazı ülkelerine yakından bakalım ve inanç profillerini karşılaştıralım. Bu ülkeler küresel dini trendlerin farklı yüzlerini temsil ediyor. Türkiye, nüfusunun büyük çoğunluğu Müslüman olarak tanımlanan bir ülke. Anketlere göre halkın yaklaşık yüzde doksanı kendini Müslüman olarak görüyor. Ancak ilginç olan, kendini dindar olarak tanımlayanların oranının yüzde yetmiş civarında olması. Bu, dini tanımlama ile günlük pratik arasında önemli bir fark olduğunu gösteriyor. Ateist ve agnostik nüfus ise özellikle genç nesilde yükselen bir trende sahip. Bu durum, Türkiye'deki dini yapının dinamik bir dönüşüm içinde olduğunu işaret ediyor. Amerika Birleşik Devletleri, gelişmiş dünyada dini inancın hala en yüksek olduğu ülkelerden biri olarak dikkat çekiyor. Ancak buradaki en çarpıcı değişim, dinsizlerin oranındaki artış. yirmi yıl önce yüzde onlar seviyesinde olan bu oran, günümüzde yüzde yirmi sekizlere ulaşmış durumda. Özellikle genç nesil arasında bu oran çok daha yüksek, bu da gelecekteki dini eğilimler hakkında önemli ipuçları veriyor.
İki dev ülke, Çin ve Hindistan, dini profilleri açısından iki zıt tablo sunuyor. Bu farklılıklar kültürel ve politik yapılarıyla yakından ilişkili. Çin, resmi olarak ateist bir devlet ve anketlerde kendini dinsiz olarak tanımlayanların oranı yüzde ellinin üzerinde. Ancak Budizm ve geleneksel halk inançları da oldukça yaygın. Hindistan ise nüfusunun yüzde sekseni Hindu olan, inanç çeşitliliğinin ve yoğunluğunun çok yüksek olduğu bir ülke. Burada din, günlük yaşamın ayrılmaz bir parçası. Avrupa, dini inancın en düşük olduğu bölgelerden biri olarak öne çıkıyor. Birleşik Krallık ve Almanya gibi ülkeler bu eğilimin en belirgin örneklerini sergiliyor. Bu ülkelerde kendini dinsiz olarak tanımlayanlar neredeyse kendini Hristiyan olarak tanımlayanlarla aynı oranda, yaklaşık yüzde kırk seviyesinde. Kiliseler artık daha çok kültürel bir kimlik veya miras olarak görülüyor, geleneksel dini pratiklerin yerini sosyal ve kültürel işlevler alıyor. Din, Nijerya ve Brezilya'da toplumsal hayatın merkezinde yer alıyor. Bu ülkeler, dini bağlılığın hala çok güçlü olduğu bölgeleri temsil ediyor. Anketler, bu ülkelerdeki insanların yüzde doksanından fazlasının dinin hayatlarında çok önemli bir yere sahip olduğunu söylüyor. Dini önemsiz görenlerin oranı ise yüzde beşin altında. Bu durum, küresel dini haritanın ne kadar çeşitli ve karmaşık olduğunu bir kez daha kanıtlıyor. Gördüğümüz gibi inanç haritası oldukça karmaşık. Nijerya'da din çok güçlüyken Çin'de resmi olarak hiç yok denecek kadar az. Avrupa'da geleneksel dinler gerilerken dinsizlik yükseliyor. Türkiye gibi ülkelerde ise geleneksel yapı korunurken yeni nesille birlikte bir dönüşüm yaşanıyor. En net trend, küreselleşmeyle ve eğitim düzeyinin artmasıyla birlikte özellikle genç nesilde geleneksel dini kurumlara bağlılığın azalma eğiliminde olmasıdır. Bu değişimler dünya genelinde toplumsal yapıları ve kültürel dinamikleri derinden etkilemeye devam edecek. Peki siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Sizin ülkenizin dini profili nedir? Görüşlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Eğer verilerle dolu bu tür içerikleri seviyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın.